Dünya kill rekoru olarak.
Seri katil.
Ama
Seri katil.
işin garip tarafı şu ki çektiğim videoyu
Seri katil. Kas koruması. Seri katil. Tam kafadan.
şey yapmış.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Oy oy oy, spoiler geldi. Canlarım, sizlere kısa bir hatırlatma yapacağım. Abonelerden gelen izlenme süresi abone olan kullanıcılar %23.6, abone olmayan kullanıcılar ise %76.2 oranında büyük bir fark var. Lütfen videolarımı izledikten sonra like bırakıp kanalıma abone olursanız ve zili açarsanız çok mutlu olurum. Dilerseniz videomuza geçelim. Herkese merhaba dostlar, ben Arwen PB. Kardeşlerim, bugünkü videomuzda elimde AUK 3 HBAR silahı var.
Tam kafadan.
Kill rekoru kırmaya çalışacağım. Yani kendi kill rekorumu kırmaya çalışacağım. 160'a ulaşır mıyız bilmiyorum ama ulaşacağımızı tahmin ediyorum. O da dolarsa tabii ki.
Kafa avcısı.
Odanın dolması bizim için iyi olur. Ne yapıyorsun lan?
Kafa avcısı.
Ne gezeliyorsun? Arada ölelim ya.
Tam kafadan.
Birisi daha girdi.
İki kişi.
Aşağıda ne geziyor lan?
Üç kişi.
Adam odadan çıktı ya. Tüh.
Tam kafadan.
Bu adam da kaçacak muhtemelen.
Kafa avcısı.
İyi, başka birisi girdi. Bir an dedim acaba oda boşalır mı? Canlar, bu arada videolarıma like bırakıp abone olursanız çok mutlu olurum. Donate atmak için de ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz canlar.
Üç kişi.
Bu köşede ne yapıyor?
Tam kafadan.
Sağ ol bro, videoda izleyeyim.
Kafa avcısı.
AFK vurmayı sevmem ama mecbur.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Abi niye gelen olmuyor?
Seri katil.
Ben bu videoda bu rekoru yapacağım ya.
Tam kafadan.
Ah be. Şöyle biraz düzgün oturalım. Elim ağrıdı ya.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Biliyordum köşeden geleceğini. Çekmeyi istediğiniz içerikler olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz canlar. Yorumlarınızı dikkate alıyorum.
Tam kafadan.
Geçen mesela bir kardeşimiz şey yazmış. Abi keskin videosu atar mısın diye. Öyle yazdı diye direkt keskin maçı videosu attım.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Yani o yüzden istediğiniz yorumu, istediğiniz şeyi yazabilirsiniz.
Seri katil. Seri katil.
Hemen çatıya çıkalım.
Tam kafadan.
Nereye bro ya?
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Nereye hemen? İyi ya, o da doluyor, dolsun.
Seri katil.
Oo, adam da BTG diyor.
Abi soldakine bakacağım diye öldüm ya. Kafamı çok karıştırdı.
Tam kafadan.
Bir an adamı atlayıp intihar etti sandım da bak böyle gıcık bir oynama şekli yok ama.
İki kişi. Üç kişi.
Adamdaki silah da çok gıcık bu arada.
Tam kafadan. Seri katil. Seri katil.
Alttan geldi de vuramadım ya. Canlar rekoru kırmak için direkt hurra rush oynuyoruz.
İki kişi.
Adam kendi smoke'una öldü bilerek ya, şaka gibi.
Üç kişi.
Ulan şu adama 4 kere öldük. Kanka bıçakla gezme ama.
İki kişi. Üç kişi. Kas koruması seri katil.
Demek yukarıdaydın ha.
Seri katil.
Videoda izleyeyim.
Seri katil.
Niye videoda izliyorum? Çünkü odadan çıkmasınlar.
Tam kafadan. Seri katil.
Odadan çıkarlarsa üzülürüm.
Seri katil. Seri katil.
Güzel güzel. 50 kile ulaştık.
Kas koruması.
Adam barret çekmiş eline. Bak sen. Tehlikelisin bro.
İki kişi.
Alttan base'lerine koşacağım direkt.
3 kişi. Seri katil.
Canlar ben aslında bu videoyu çekmiştim, tamam mı? Dünya kill rekoru olarak.
Seri katil.
Ama
Seri katil.
işin garip tarafı şu ki çektiğim videoyu
Seri katil. Kas koruması. Seri katil. Tam kafadan.
şey yapmış.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Oy oy oy, spoiler geldi. Çektiğim videoyu <laughs> yanlışlıkla silmişim canlar. Öyle olduğu için de videosuz kaldık. Ben de dedim ki hazır bugün müsaitim, elim boş. Elim boşken videoyu çekelim. Kafamız rahatlasın dedim ya.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Oğlum odadan çıkmayın ya. Yazalım da çıkmayın. Videodayım. YouTube atacağım.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Arada ölebilirim aslında.
Seri katil.
Yo tamam. Aynen arada ölelim. Bir önceki videoda spoiler vereceğim. 130 kile tam 20 dakikada ulaşmıştım.
2 kişi.
Bakalım bu videoda 130 kile tam kaç dakikada ulaşacağım. 10 dakika çoktan oldu.
Tam kafadan. 3 kişi.
Öyle oğlum. 70 kilimiz var.
Tam kafadan.
Oo. Cavit sinirli.
Tam kafadan.
Gel.
2 kişi. Tam kafadan. Kafa avcısı. Seri katil.
Güzel güzel. Alttakini öldük ama olur. Olur böyle şeyler canlar.
Tam kafadan. Kas koruması.
İki kişi.
Tam kafadan. Seri katil.
Of, onu nasıl vuramam ya. Beyler eller yanıyor şu an, fark ettiniz mi bilmiyorum da pıt pıt yani.
İki kişi.
Abi bu adamdaki silah çok garibime gitti ya. Adam silahla iyi vuruyor valla.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Sadece şu birincilerini ölüyorum fark ettiyseniz.
İki kişi. Üç kişi.
Yine mi onu öldüm lan? Vallahi yine onu öldük.
İki kişi.
Adam beni şu an çok sinirlendirdi.
Kas koruması. İki kişi. Tam kafadan.
Vallahi elim ayağım titriyor. Lan adamın üstüne atlamışız ya, öldük. Hemen kaçmam lazımdı oradan.
İki kişi. Üç kişi.
Bro benim silahımla niye oynuyorsun sen ya? Çatıda gezen bir tane ceylan var ama.
İki kişi. Üç kişi.
Bu adam izliyor olabilir bak. Jessica'dan emin değilim.
İki kişi. Üç kişi.
Hile gibi çat çat nasıl oynuyoruz ama. Oğlum aşağı düştüm ya. Cidden bilerek atlamadım bu arada.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
O ne yapıyor lan, aşağıya atladı.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan.
Yatın oğlum. 116 bakalım 130'a ne kadar kısa sürede ulaşabileceğiz.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Adam vallahi vuruyor. Ona bir önceki videoda canlar 56-57 kere ölmüştüm ama bu videoda sanırım o kadar fazla ölmeyeceğiz.
Tam kafadan.
Bir de eller şu an yanıyor. Alev alev. Bugün bir de canlı yayın açmıştım.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
128.
İki kişi.
Bir an önce 160'a ulaşmak istiyorum. Son 30 kill. Bir önceki rekorumuzu da kırdık bu arada.
İki kişi. Üç kişi.
Atlama lan, gel buraya, kaçma. Vallahi kaçıyor.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
Kafamı eğip şuradan uzaklaşıyorum.
Seri katil. Tam kafadan.
Gel buraya oğlum.
Kafa avcısı. Seri katil. Seri katil.
Canlar bu arada bildiğiniz üzere kanalımızın katıl butonu açıldı. Katıl butonuna bana destek olmak için özel abone, özel üyelik alabilirsiniz.
Tam kafadan.
Veya öyle yapmak yerine hani onunla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da bir saniye.
Kafa avcısı.
Direkt süper teşekkür gönderebilirsiniz canlarım. 144 kill.
Kafa avcısı. Kas koruması.
Adamla bejler karşılıklı kapışıyoruz ya.
Kas koruması. Tam kafadan.
Olmuyor, nerede bizim diğeri? Gel bakayım.
Tam kafadan.
Bunun gibi.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Tam kafadan.
Güzel, 152. 30 saniyede bence 8 kill alamam ya. Yine de belli olmaz ama.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Sanırım aldım.
Kafa avcısı.
Ah be. Onu da vursam var ya. Son 2. Gerçi 30 saniyeyi geçti.
İki kişi.
Canlar 160'a 37 gittim.
Kırmızı takım kazandı.
HBAR'la çok güzel bir oyun oldu. Umarım sizler izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarıma like bırakmak. Görüşmek üzere.